Türkmenistan'da neredeyse artı kırk dokuz. Elektrik şebekeleri yüke dayanamıyor ve devlet adamları Berdimuhamedov'un yıldönümünü kutlamak için gönderildi. yirmi dokuz Haziran'da Türkmenistan'ın en sıcak noktasında, Türkmenabat'ın elli kilometre güneybatısındaki çölde bulunan, hava sıcaklığı kırk sekiz virgül beş dereceye ulaştı. Meteoroloji dergisinin bildirdiğine göre, bu yılın ülkenin hava istasyonları tarafından işaretlenen maksimum sıcaklığı budur. Bu, Türkmenistan'daki anormal derecede sıcak bir yılda kaydedilen maksimum sıcaklıktan sadece sıfır virgül bir derece daha azdır. Aynı zamanda, prova için bu sıcaklık rekor değildir, daha önce burada elli derecenin üzerinde bir ısı kaydedildi. Bununla birlikte, tüm zamanların en yüksek hava gözlemi sıcaklığı, yirmi dokuz Haziran'da termometre sütununun kırk altı virgül dört dereceye yükseldiği Türkmenabat'ta kaydedildi. Türkmenabat'ta önceki rekorun geçen yıl kırk altı virgül iki derece olduğu belirlendi. Türkmenabat'ın iklimi, geniş bir vaha şeridinin yayıldığı Emaudarya sayesinde çevredeki çöl bölgelerinden daha yumuşaktır. Bu sayede Türkmenistan'ın en büyük ikinci şehri için bu tür ısı uzun zamandır nadir görülmemiştir, dedi. Türkmen News gazetesinin haberine göre, sıcak havalarda elektrik kesintileri yaşanıyor. Eski altyapı, sıcak günlerde klimaların aktif kullanımına dayanamadığını belirtti. Lebap velayatın Farap ve Diyane etraflarında, ışıklar her gün beş ila altı saat boyunca kapatılır. Daşoğuz'da günlük kesintilerin süresi iki ila beş saattir. Meryem velayatta, Murghabi ve Oğuzhan etraflarında ışık sık sık kapatılır. Elektrik kesintileri, elektrikli pompaların çalışmayı durdurmasına ve Farap etrafın bazı köylerinin sakinlerinin komşu yerleşim yerlerinden taşınması gereken sudan arındırılmasına neden olur. Azatlık Radyosu'ndan dolayı ülkedeki elektrik arzıyla ilgili sorunlar da bildirildi. Lebap velayatın farklı bölgelerinde, Türkmenabat'ta dahil olmak üzere elektrik transformatörleri birbiri ardına yanmaktadır. Ustalar yedek parça eksikliğinden şikayet ederler ve saatlerce sorun gideremezler ve bazen günlerce tamir edemezler. Örneğin, yirmi beş ila yirmi altı Haziran'da Dayanevski etrafın Boynuz'un köyünde hiç elektrik yoktu, dedi yerel bir vatandaş gazetenin muhabirine verdiği demeçte. Ayrıca Azatlık'ın haberine göre, ısı nedeniyle Lebap velayat topraklarında çeşitli askeri birimler yirmi altı Haziran'da planlanan yemin törenini üç Temmuz'a taşıdılar. Rekor sıcaklığa rağmen, yirmi dokuz Haziran'da ülkede eski Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un altmış beş yıldönümünü kutlarken, Türkmenabat devlet ve bütçe kurumlarının çalışanları da dahil olmak üzere polis memurları, tatil kıyafetlerini giymeye zorlandılar ve tatil konserlerine katılmak için şehir eğlence parklarına ekstralar olarak gönderdiler, gazetenin muhabirlerine göre. Bu durumda, iş insanları tehdit işten çıkarmalar.